Kur'an harflerinin mahreç ve sıfatları. Şin. Şın, dil ortasını üst damağa yükseltip yapıştırmadan fışıltılı bir şekilde çıkarılır. Şın, tefeşşi sıfatı özelliği gösterir. Yani harfin sesinin ağız içinde yayılması gerekir. Şın. Harfin kelime içerisinde yazılışı şu şekildedir. Şın harfi kendinden sonraki harf ile birleşir. Şuradaki çıkıntı başta ve ortada yazılırken yoktur. Sonda ise tekrar şu çıkıntı geri gelir. Şın harfi telaffuz edildiğinde, özellikle harekeli olarak mahrecinden çıkarıldığında nefes çok harcanır. Ş, şi, şu. Özellikle sükunlu olarak mahrecinden çıkarıldığında sesin akıcı olması gerekir. Eş, iş, uş. Şedde harfimizi iki kere okutur. Eşşe, işşe, üşşe. Uzatma harfleri geldiğinde harfimizi bir elif miktarı uzatırız. Şe, şi, şu. Tenvin harfimizin harekesine n sesi getirir. Şöyle ki, burada bir tane üstün olsaydı ş diye okuyacaktık. İki tane üstün olduğu için şen şeklinde okunur. Şin, şun. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımıza destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.